Sahil oturan halkım vardır. Sahil mahallesinde oturan halkımız bunu iyi biliyorlar. Sahil mahallesinde o zaman yol oradan geçmemiş ama tahkimat yapılmış. 30 metre genişliğinde, 15 metre derinliğinde Balıkhane'nin oradan Karadere'ye kadar korkunç bir bataklık vardı. Ve inanılmaz bir sinek furyası vardı. Bizim dönemimizde sineği biz Araklı'dan sildik götürdük. Burayı biz 10.000 kamyon, yani belediye Perşembe günü kurulan pazar yeri burası. 10.000 kamyon Halil Bey malzemeyle burayı bedava kapattık biz. Bedava. Ne nakliye verdik, ne malzeme para verdik. 10.000 kamyon bedava kapattık. Bakın şimdi gördüğünüz gibi burası kapanınca kocaman bir hal haline geldi. Düz bir alan oldu. Bizim burada projemiz vardı işte gördüğünüz gibi şu proje. Yani biz orada şu anda yapılan peyzajdır. Biz peyzaj değildi sadece. Bizim orada sosyal projemiz vardı. Yani yemesinden, oturmasından, sosyal faaliyete kadar bizim orada projemiz vardı. Bunu halk biliyor. 2009 yılında ben bunu televizyonlarda anlatmıştım. Şu projemiz vardı bizim orada. Burada lokantası vardı, kafeleri vardı, lokalleri vardı, gençlik için yerler vardı, vardı, vardı yani bunun.
Yaşam alanı.
Tabii sosyal aktivite alanı vardı. Şu anda belediyenin yapmış olduğu sadece peyzajdır orada. O da hazır bizim o zor günler içerisinde o bataklığı kurutarak temiz bir düz alan içerisine belediye şu anda parkesini dizmiştir, ağacını dikmiştir. Ama ben yine kendilerine gönülden teşekkür ediyorum. Bakın şimdi abi, balıkhane. Yani balıkhane diyorum. Balıkçı barınakları. Eski hali. Korkunç berbat bir görünüm vardı. Eski hali. Biz buraya girdik Allah'ın izniyle. 40 tane balıkçı barınağını biz yaptık. Belediye olarak. Çok küçük para, dinliyor beni şu an balıkçılar. Çok küçük para onlardan aldık. 40 tane balıkçı barınağını işte görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde balıkçı kardeşlerimize çok temiz ve de çok bakımlı balıkçı barınaklarını aldık. Belediye başkanı olarak yıktık. Söz verdiğimiz gibi adam gibi yaptık ve kardeşlerimize teslim eyledik. Araklı'mızın en büyük projesi. Şu anda mesela bunu Sayın Başkan çok işliyor. Su. Halil Bey, yine bu su bizim hizmetimiz. Bakın bu su Horyan suyu. Horyan'dan gelen yayla suyu dediğimiz bu su Araklı Belediye Başkanı Ümit Çebi ve ekibinin imzası altında vardır. Bizim dönemimizde bunu biz Trabzon İller Bankası İl Müdürlüğü vasıtasıyla önce gündeme aldırdık. Bir yıl bu suyu takip ettik. Her ay oraya İller Bankası'ndan gelen mühendis, Araklı'dan bizim arkadaşlarımız her ay gittiler. Her ay oran ölçümünü yaptılar. Bakterisinden alın da debisine kadar ölçümünü yaptılar. Daha sonra baktılar ki bu su hakikaten mükemmel bir su. Buranın programa alınması için bizzat kendim dosyama hazırlayıp Ankara'ya gittim.
Ankara'da biz severler sağ olsun genel müdürler. Yani böyle onlara kıvırtmayız. Açık net konuşuruz. Böyle zavallı da konuşmayız. Gideriz arkadaş, ben bunu istiyorum derim kardeşim. Kendime istemediğim için çok rahatım Ankara'da. Yani bir insan kendine isterse rahat olmaz. Ama kendime istemiyorum ya. Gidince en kralının karşısında konuşurken çok rahat konuşuyorum. Ve biz bunu İller Bankası Genel Müdürlüğü'ne programa aldırdık. Ve daha sonra ihaleye çıktı projesi. Efeler, bakın ismini veriyorum. Efeler firmasına biz burayı ihaleye verdirdik. 100 bin lira, yani 100 milyar. %75'ini vurduk Ankara'ya, 25'ini biz üzerimize aldık. Bunun da bir kısmını suyu Sürmene'ye verdiğimiz için çok cüzi bir rakam geldi bize. Ve böylece Araklı geldi Efeler firması, Araklı'ya mükemmel bir proje yaptılar. Ve artık Araklı Belediyesi'nin su projesi hayata geçmek üzere projeye hazırlandı, bize teslim edildi. Bizim gayemiz şuydu. Avrupa Birliği, Karadere'deki Avrupa Birliği projemizi bitirerek o referansla bunu da yine Avrupa'dan bedava parasını alarak Araklı'ya bedava, belediyeye hiçbir borçlandırmadan suyu getirmekti. Şu anki belediye başkanı arkadaşımız burayı takriben 10-15 trilyon borçlandırdı. Ama ben yine teşekkür ediyorum. Bu borç yanlış borç değildir. Keşke bütün borçlarını böyle yapmış olsaydı. Çünkü niye? Bu borç karşılığı olan bir borçtur. Bu borç doğru bir borçlanmadır. Ben yine bizim gibi, yani Avrupa Birliği'ne alma imkanımız olmasına rağmen İller Bankası'na belediyeye 15 trilyon borçlandırdığından dolayı yine kızmıyorum. Teşekkür ediyorum ama diyorum bunun bedava olma imkanı vardı, edebilirdik. Şimdi Halil Bey, bu halk, bakın şimdi şununla beraber ben size soru bırakacağım. Şu Araklı'mızın, bak beni Araklı halkı dinliyor. Araklı halkının mahallelerinin, bizden önceki mahallelerimiz. Bakın şimdi şöyle bak Araklı halk. Ta limanın oradan Akasya'ya kadar sahil. Belediyenin merkezi, belediyenin arka mahallelerinde al da bütün mahallelerimin tek tek bakın resimleri. Eski haller. Şu kısımlar bugün Halil Bey altında kilometrelerce borular, altında üzerinde milyonlarca parke, bordür, yaya kaldırımları, buralar bitirilmiş. En küçük mahallem bugün bazı ilçelerden daha büyük halde. Biz bunu kendi imkanlarımızla, kendi gücümüzle, kendi belediye personelimizle, bakın buralar mahalle. Bizden önceki halleri bunların. Tek tek, tek tek gösteriyorum. Ve bunlar, buradaki insanlar bunu yaşıyorlardı. Ama biz geldik Allah'ın izniyle besmeleyi çektik. Beni şu anda dinleyen anne bacılarım özellikle bunu görüyorlar. Diyor başkan, sen gelmeden önce biz yağmur yağardı, Bu yerlerin üzerine biz taş koyardık. Çocuklarımızı sırtımıza alırdık diyor. Taşlardan atlaya atlaya okula getirirdik diyorlar. Evet ama şimdi orada atlaya atlaya gitmiyorlar. Şimdi yağmur yağıyor, çok rahatlıkla çocukları annesi sırtına değil. Çocuk tek başına okula gidiyor şu anda Araklı'da. Bu bir destandır. Ha biz neyi?
O 2008 yılının en iyi belediye başkanı.
Ha pardon, onu göstereceğim. Bakın şimdi bak. Öyle mahalleler var ki Halil Bey. Araç giremiyor. Bak balkonlar yıkıyoruz. Vatandaşa kavga edecek değil ha. Bayram içerisinde balkonlar yıkıyoruz. Çünkü araç giremiyor. Araklı'mızın çok dar caddeleri var. Elimde imkan olsa da Araklı'da birçok yerleri yıkabilsem. Yani halkını mağdur etmeden yıkarak daha güzel yerlerde daha güzel imkanlar ortaya koysak ama belediyenin buna imkanı yetmiyor tabii. Bakın şu balkonlar giremiyor, itfaiye giremiyordu. Yıkıyoruz ama kırarak değil, küstürerek değil, kucaklaşarak yıkıyoruz bunları ve Araklı'mızın tarihi hizmetlerine şuraya görüyor musun? Bunlar mahalle. Bunlar mahalle. Allah'a hamdolsun. Biz bunları Halil Bey çok küçük imkanlarla, tabiri caizse tekeden süt çıkartarak, aşkla, azimle, kararlılıkla, Araklı sevdası, Araklı halkına duyduğumuz aşkla bunları Allah'ın izniyle gerçekleştirdik.
Evet.
Ve bundan dolayı da işte demin bunu 2008 yılında Türkiye'nin en başarılı belediye başkanı bizi seçtiler. Bu ödüldür görüyorsunuz. Bu mücadelemizde. Şimdi Halil Bey, ben şuna üzülüyorum biraz. Şimdi tabii insanlar bunları, ben akşam bunları birkaç gün önce bunları önüme alınca dedim ya arkadaş ya Allah'ım bunlar sen bize yaptırtmışsın ya. Yani eski aklıma geliyor da. Şimdi insanlar tabii eleştiriyorlar. İnsanların eleştirmesi kadar doğal bir olay yoktur. Mesela bazısı diyor ki Ümit Başkan yine niye oy vereceğim diyor örneğin olarak. Bazısı diyor ki mesela Ümit Başkan ufku Araklı için dardır diyor. Daha geniş ufuklu birisi. Bu tartışılan bir olay. Ümit Başkan ufku birine göre dar olabilir. Doğrudur. Bazılarının ufku daha geniştir. Ama ben buna bak sesleniyorum. Diyorum ki değerli kardeşlerim, ufku eğer genişse sizin, gelin Araklı'nın adayı olun. Ben aday diye ortaya çıkmamışım. Beni teşkilatım adayı buraya göstermiş. Ben buradan sesleniyorum. Hangi köye mensup olursa olun. Araklı sevdanız varsa, Araklı halkına sevdanız varsa, ufkunuz geniş olduğuna inanıyorsanız, kurban olayım gözlerinize. Gelin Araklı'ya aday olun. Seçilin de Araklı'nın önünü açacak olan hizmetlere ortak hizmet yapmış olalım. Ben onun için diyorum ki benim ufkum, bunu bak böyle kınamak söylemiyorum Allah sınırıma. Bunu samimi söylüyorum. Ufkum darsa diyorum ya, ufku geniş olan abilerim, kardeşlerim. Projelerinizle benim ufkumu aç. Yapın proje. Gelin bana sunun. Başkanım şunu yaparsan bunu yaparsan Araklı'nın ufku açılır. Ben eğer sen solcusun, sağcısın, ocusun, bucusun diyerek projeni reddediyorsam hakikaten ben çok ufku dar bir adamım. Geçen Koğuşlar bir abimizin dükkanındayız.
65 yaşında birisi Koloşa köyünden kalktı kucakladı beni, başkanım öpeyim sakallarını dedi. Abi tanıyalım seni. Ben de yüksek mimar başkanlığı İstanbul'da oturuyormuş. Dedim abi başkanım ne yapayım dedi bana. Dedim abi bak senden ricam. Yüksek mimar ne demek? Mimarsın ama bunun master'ını yapmışsın. Abi Araklı senin Araklı. Gözüne kurban sen de bunun uzmanısın. Ne olur Araklı'ya şöyle bakın da proje ortaya koyun da bana gönderin. Ben de bunu gideyim Ankara'da söke söke alayım karşılığını Araklı'mızın önüne çalın. Geçen çevre şehircilik mühendisi Erol diye bir kardeşim aradım. Şehir planlamacısı. Araklı çocuk. Dedim Erol'um. Dedi başkanım ne yapmamı istersin? Dedim Erol'um bak Turup, sahil ve pazarcık. Bunlar turizme dönük çok güzel yerler. Ya sen de şehir planlamacısın. Bu işin uzmanısın. Senden ricam başkasına 10 lira vereceğiz, sana 3 lira vereceğiz. Dedi başkanım ben para da istemem. Başkanım sen dedi başkanım bana şu anda buralarla ilgili imar, pafta ne varsa çıkart ben başkanım çalışayım. Yani bunu buradan sesleniyorum. Bizim ufkumuzun dar olduğuna inanan kardeşlerim veyahut da bizi bu işi yapamayacağına inanan kardeşlerim. Hasbelkader bizi halkımız şu anda teşkilat aday göstermişler. Bundan sonra dönme imkanı olmadığına göre bizi diyor ya Ebu Bekir Efendimiz ki ey Müslümanlar ben sizin en iyiniz diye buraya çıkartılmadım. Siz beni seçtiniz. Bu halk buraya getirildik şu anda. O zaman diyorum ki ey Araklı'nın içinde, diğer illerinde, ülke dışında oturan kardeşlerim, Allah rızası için Araklı'ya hiç olmazsa proje noktasında ufkunuzu, bizim ufkumuzu açacak noktada projelerinizi bize gönderin. Bizim ufkumuzu açın. Bu da Araklı'ya yapacağınız en önemli hizmet olduğuna inanıyorum.
Evet. Turup'tan bahsettiniz. Turizm alanında çok önemli bir yer olarak belirttiniz ama Turup'la ilgili biz de uzun zamandır takip ediyoruz. Çöp tesisinin kurulması söz konusu. Araklı halkın, Araklıların çoğu bu tesisin kurulmasını istemiyor. Ne aşamada sizin belediye başkanı olmanız durumunda bu tesis kurulur mu orada?
Şimdi bakın bir şey göstereyim de şuraya. Ben ne dedim demin? Ya arkadaş artık 2009'da şu kadar işçi alacağız, şunu yap, üniversite dedik, onu dedik, bunu dedik. Hadi vatandaş diye gelemezsem bir söyleyeyim. Yani o hayaliniz vardı. İktidar partisiyiz. Yani bize böyle yapacağız, edeceğiz diye söylediniz. Ama ben buna şimdi sesleniyorum Sayın Başkan'a. Başkan bundan sonra halkımın hiç olmazsa duygularını istismar edecek, halkı kandırarak yalan vaatlerle lütfen halkı daha kandırmayalım. Ama bunu dememe rağmen işte bakın burada. Turup'a bir proje çizmişler. Yani arkadaşlarımız.
Halil'im ne biliyor musun? 10 milyar. Eski parayla kaçta biliyor musun bu? 10 katrilyon. Şimdi diyorlar ki sorduk ya onu yanlış yazdık işte 10 milyon yazacaktık onu. Yani 10 milyon 10 trilyon ya. Ya yalan olacak ya şimdi yalan ortaya çıkacak ya. Ya 10 katrilyon, 10 milyar. Ya arkadaş Allah aşkına şimdi diyorum ki ben arkadaş ya hala uslanmadık mı? Kurban gözünüze. Ya bu milleti yani aldatarak, kandırarak ne kadar gitmek zorundayız? Yani bu makamlar gelip geçici makamlar. Yani tekrar diyorum bu milleti kandırmayalım, aldatmayalım. Bu milleti hepten saf yerine koymayalım. Yalan, şimdi bak şimdi ben şu üzülüyorum. Ben inanın Halil'im bütün köylerimi gezdim. Ya bir tane insan bana desin ki Ümit Başkan bize iş sözü vermiş veya bir söz vermiş. Efendim bak söz, seçim zamanı söz yalandır. Bunu istemeyin benden. Ama şu anda duyuyorum hala yine 1000 tane adama iş verilmiş sanki onlar işe sokulmuş gibi, 2500 tersane işe sokulmuş gibi hala daha şimdi yine iş vaadiyle işsiz gençlerimiz istismar edilmeye kalkılıyor. Ya yazıktır, günahtır diyorum artık. Artık bunu durdurmak lazım. Bu bir çamur siyasettir. Araklı halkına diyorum ki ey Araklı halkı, çamur siyasete müsaade etmeyin. Bak buradan sesleniyorum Halil'im vasıtanızda. Araklı Belediye Kültür Salonu'nda diyorum ki ey Araklı halkı, bütün siyasi partilerin ilçe başkanlarına sesleniyorum. AK Parti, CHP, MHP, Bağımsız Bacım ve ben Belediye Kültür Salonu'na çıkalım. Bütün ilçe başkanlarım gelsin. Bütün muhtarlarım gelsin. Bütün oda, sendika, vakıf ne kadar varsa gelsin. Araklı halkının aydın insanları gelsin. Çıkalım kültür salonu halkımızın karşısına. Onlar karşımıza, biz bu tarafta. Ben kaçmam lazım en çok. Niye? 10 yılım var benim arkamda. Ben hazırım. Çıkalım halkımızın karşısına. Halkımıza Araklı ile ilgili <coughs> her şeyimizi sorulu olmak üzere ortaya koyalım. Ben hazırım. Saadet Partisi Belediye Başkanı adayı olarak, Ümit Çebi olarak bütün rakiplerimle belediye kültür salonunda halkımın karşısına çıkmaya, hesap vermeye, her şeyimi samimi olarak anlatmaya hazırım.
Şunu da öğrenmek istiyorum. 10 yıllık belediye başkanlığı süresi boyunca hakkınızda bir soruşturma, bir şaibe söz konusu oldu mu?
Tabii ki imardan dolayı oldu. <laughs> Yani belediye başkanı olup da imardan dolayı soruşturmaya girmeyen bir adam olmaz Halil'im. Ama Allah'ıma hamdolsun Halil'im. Yani Araklı'da 10 yıl belediye başkanlığı yaptık. Rabbime hamdolsun Ankara'da yolsuzluk ve usulsüzlük olayını soruşturmasını Allah bize yaşatmadı. Ama niye yaşatmıyor? Bak Halil'im iki örnek müsaadenle.
Bunu geçen Hürriyet toplantım vardı Hürriyet Mahallesi'nde. Orada anlatırken şahit olan Ferhat Terzi, eski ANAP belediye meclis üyesi. Yıl 99. Halil'im. Allah'a hamdolsun bizim başkanlığımız böyledir Allah'ın izniyle. Çünkü biz Allah'a hesap vereceğiz. Ben Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına korkmam. Açık söylüyorum. Bu ülkede kanunlar ben doğru olarak tatbik edildiğine inanmayan bir insanım. Adalet yoktur. Adalet garibana vardır. Zalıma, güçlü adalet yoktur. 99'da belediye başkanı seçilmişim. Bir tane Kartal Taksim var. Makam arabası kullanıyoruz. Kaporta çürümüş. İnanın giderken dökülüyor kaporta. Ben de belediyenin parasıyla halkım mağdur. Hizmet aşkımız var. Lan araba almam dedim kardeşim. Ankara'ya gitmişim. Kısa geçiyorum. Ve Ankara'da o zaman MHP, DSP, ANAP dönemi. Çok sıkıntılı günler var. Bir şey alamadık. Kızgındık. Geldik eski orman bölge müdürü Faruk Çebi'nin orada oturmuşum. Böyle bağırıyorum, çağırıyorum. Karşıda böyle yaşlı, yakışıklı bir adam. Dedi ya sen kimsin? Dedim sakalım da yok o zaman. Çok tıfıl görünüyorum. Dedim ki Araklı Belediye Başkanı. Çebi deyince o da meğersem Anavatan Partisi'nin fanatiği birisi. Çok fanatik bir anavatanlı. Çebi deyince beni de ANAP'lı bilmiş. Lan ne istiyorsun sen? İşte efendim makine alacaktım, işte araba alacaktım. Dedi sana 50 bin mark para. 10 dakika tanışmışız. 50 bin mark. Bak Orman Bölge Müdürü Faruk Çebi şu anda emeklidir. Faruk Çebi şahit. Daha sonra diyeceğim şahit. Dedim efendim niye dalga geçiyorsun benimle beraber? Yani beni böyle sakalsı tıfıl gördüğünde ben bir ilçenin belediye başkanıyım. Yani yakışıyor mu senin bu yaşına? Yani öyle dalga geçiyor benimle adamla 10 dakikada 50 bin mark para veriyor bana. Dedi ki başkan dedi niye kızdın dedi ya. Vallahi vereceğim billahi vereceğim. Der demez Faruk dedi ki Faruk Çebi Orman Bölge Müdürü dedi abi dedi bak bu dedi Çebi ama dedi bu ANAP'lı Çebilerden değil dedi. Bu dedi Fazilet Partili. Yani eski Refah Partili. Meğersem adam da bizim partiye Yunan gibi düşman. Hiç sevmiyor bizim partiyi. Dedi ki ne? Bir kuruş para yok sana dedi. Ulan gitti 50 bin mark para. İşte baktım ki ciddi bir olay. Faruk bana başsağlığı başkan doğru verecek dedi. Çok zengin bir adam. Neyse dedim abi baktım para gidiyor ya dedim abi eğer bu yaştaki bir adam bu kalıp sözünden geri dönecekse dedim abi sen bilirsin hiç verme. Dedi ulan dedi, gene beni ciğerden vurdun. Dedi ki bak o zaman sana şunu söyleyeyim başkan. Bu parayı Ümit Çebi'ye yollayacağım. Ümit Çebi adına. Belediyenin sana para vermem. Ben çünkü sevmiyorum senin partini. Bu parayı sana yolluyorum. Ne yaparsan yap. Bak şimdi Halil'im. Günlerden cuma. Uçakla geldim. Pazartesi zor bekliyorum. Aradım Ziraat Bankası müdürünü. Başkanım bak, müdürüm para geldi mi? 10 dakika sonra başkanım Ümit İsmail Çebioğlu adına Ziraat Bankası'na 50 bin mark para. Yıl 99 Halil'im. Bana para yollamış adam. Hiçbir vebali yok. Benim param.
İsim veriyorum şimdi. Ferhat Terzi, şu anda Hürriyet Mahallesi yaşıyor. ANAP Meclis Üyesi. Temel Ertürk, MHP Meclis Üyesi. Araklı'da esnaftır. Ömer Çebi istasyonu var. Benim partim başkan vekilim çağırıyorum. Diyorum bakın Ziraat Bankası'na 50 bin mark para gelmiş. Benim adıma bu para benim değildir. Ben belediye başkanı olmasam parayı bana verir miydi bu adam? Gidin bu parayı alın. Gidin bana bir tane Doğan makam arabası alın. O zaman Doğan daha lüks araba almayın. Gittiler bize o zaman işte benim siyah makam arabamı aldılar 9 bin liraya. 9 milyar. 5 bin lira, 5400 lira geri kalan parayı o adam adına belediye yatırdık. Ve o arabayı meclis kararıyla beraber belediye hibe ettik o vatandaş adına. Hibe yaptığımız hibe belgesini 5400 lira yatırdığımız dekontu bankadan TL olarak ne kadar çektiğimizi, arabayı kaça aldığımızı bütün belgelerini aradım. Dedim abi bana faksını ver. Faksladım. Dedi başkanım 10 dakika sonra döndüm bana. Başkanım niye bana bunları faksladın? Dedim abi gene içinden geçer bir şey. Evet bunu Ümit'e verdim ama ulan hakikaten bunu yani Ümit kendini harcadın dersin. E de Allah senden Ümit razı olsun ama beni çok duygulandırdın. Bakın şimdi yıl 99 50 bin mark. İkinci bir olay halim. Şu anda beni dinliyorlar. Kaşıkçı hattını kuran benim. Taksi şoförü olarak. Taksi hattını. O zamanki başkan geldi. Hat kuruldu. Dedi başkan sana iki tane buradan plaka veriyoruz. Bak beni şu anda dinliyor oradaki insanlar. Dedim ne plakası bu? Başkan dedi çalıştın ya işte hattı kurdun. Dedim yani belediye başkanı her kurduğu yerden hattan plaka alırsa, her yaptırdığı binadan bina alırsa, her sattırdığı arsadan arsa alırsa, ben burada rantçı mıyım dedim yani o zaman. Ben bu hizmet için geldim kardeşim. Dedim hadi git olmaz. İki plaka bugün 300 bin lira. Aradan geçiyor 6 sene ben seçim kaybetmişim. Benim oğlum aynı durakta üniversite okuyan oğlum Hayati var. Soy ismi Necati Aygün kardeşimin arabasında yevmiye ile şoförlük yaptı. Allah'ım hamdolsun. Biz bu işi öyle şerefli yaptık.
Evet.
Ben bu kanuna korkarak değil, Allah'ımdan korkarak. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını Allah soracak. Benim iman ettiğim Allah öyle büyük Allah. O bakımdan biz diyoruz ki kadromuzla birlikte Allah'ın izniyle Allah korkusu, Araklı aşkı, Araklı hizmet sevdası tuttuğunu kopartan bir yapımızda, heyecanımızla, aşkımızla 25 yıllık belediyecilik tecrübemle geliyorum. 15 yıl belediyenin en önemli yerlerinin kısım müdürlüğü yaptım. 10 yıl başkanlık yaptım. Belediyeciliği biliyorum Allah'ın izniyle. Belediye personelimi tanıyorum. Araklı'mı 50 yılım Araklı'da geçti. Araklı'mı tanıyorum. En tecrübeli, işi ehline verin diyor Allah. İnanıyorum ki en ehil insan olarak, ehliyetli insan olarak, en tecrübeli bir belediye başkanı olarak yanımda Ömer Bektaş kardeşim ve de çok temiz ve namuslu, dürüst bir kadromla birlikte Araklı'mın 50 mahallesini kucaklayarak hiçbir soy köy ayrımı yapmadan, bunu da buradan sesleniyorum. Lütfen Şu köy düşmanlığı, şu soy düşmanlığı gibi iftiralar atılmasın. Bakın, soyculuk ve köycülük, ırkçılık şeytanidir. Ben hiçbir zaman bir köyün ve bir soyun tümüne imanım gereği, inancım gereği düşmanlık besleyemem. Benim için yanlış adamın soyu sorulmaz. Yanlış adamın dini de sorulmaz. Partisi de sorulmaz. Benim için temiz adamın soyu da sorulmaz, partisi de sorulmaz, dini de sorulmaz. Onun için diyorum ki gelin kardeşlerim, Araklı'da bu ekibe, bugün ortaya çıkan Ümit Başkan ve ekibine Araklı'yı siz vicdanınızı çok rahat teslim edin. Bir kuruşunuzu hiçbir gücün karşısında bir yere harcatmayız. Hakkı olan herkes Araklı Belediyesi hakkını alacaktır. Araklı'da öyle başkan göreceksiniz ki 10 yılımız ortada. Benim hakkımı başkanım yedirtmez. Ben o eve belediye çıkarken kendi evime çıkıyormuş gibi rahat çıkacağım. Zihniyetinde adaletli, dürüst, aşk ve şevkle çalışan bir belediye başkanı ve bir kadro göreceksiniz. Ve şunu ifade edeyim. Bu seçimler, Halil Bey kardeşim, başbakanı tayin etme, Trabzon milletvekili seçimi değildir. Ben bunu halkıma sesleniyorum. Ey Araklı halk, bu seçim 5 sene Araklı'da sizi idare edecek olan belediye başkanını seçeceksiniz. Bu seçimlerde 5 sene belediyeye gelecek olan sizin adınıza, artık 50 bin insanımı adına, hükümet hangi parti olursa olsun 50 bin kişi adına, kişi başına Araklı Belediyesi'nin kasasına para gelecek. Bu ne kadar olacak bilemiyorum. 1 trilyon, 2 trilyon, 3 trilyon. Bu parayı 5 yıl benim adıma her ay kullan diye yetki vereceğiniz belediye başkanı seçeceksiniz. Bakın ne ağır vebali var. Belediyenin imkanlarını, aracını, her şeyini 5 sene benim adıma kullan başkan diye diyeceğiniz bir belediye başkanı seçimidir bu seçim. O bakımdan diyorum ki değerli kardeşlerim, oyunuzu kullanırken iyi tahlil eyleyin ve bize itimat eyleyin. İşte bizim 10 yıllık icraatımız, adalet duygumuz, hizmet aşkımız. Biz sizin bize verdiğiniz emaneti Allah'ın izniyle nasıl ak gibi aldıysak yine 5 sene sonra Allah'ın izniyle sizin huzurunuza alnımız ak çıkacağını sözünü Allah'ın izniyle burada kesin ama ve kesin bir ifadeyle söz vermek istiyorum.
Evet. Programın sonuna doğru geliyoruz ama şunu da sormadan edemeyeceğim. Şimdi belediye bütçesiyle yaptıklarınızı anlattınız. Kendi döneminizde kendi belediyenin imkanlarıyla işte yollar, asfaltlar ve birçok aşama kaydettiniz. Ancak bu dönemde hükümetten gelecek olan destek de çok önemli. Hükümetin de şehirlere, ilçelere destek vermesi, yatırım getirmesi gerekiyor. Siz de muhalefet bir Seçilirseniz eğer muhalefet partinin belediye başkanı olacaksınız. Hükümetten yatırım alabilecek misiniz?
Şimdi Halil'im ben şunu açıklayayım sana. Güzel bir soru. Teşekkür ediyorum ben sana. Bunu da kullanıyorlar. 2009 seçimlerinde Başbakan adını kullanarak nasıl geldilerse de Başbakan nasıl mahcup ettilerse Araklı'da şimdi yine bunu kullanacaklar. Ben şunu açıklayayım söyleyeyim. Halil'im, Sayın Başbakan beni çok iyi tanır. O zaman bunu anlatmıştım burada. 2009 yılında cezaevine çıktığı zaman benim makamıma gelip 3 saat oturduk biz. Böyle bir abi kardeş gibi. Başbakan benim aşkımı da bilir, heyecanımı da bilir. Ve bugün Ankara'nın ne kadar genel müdür, daire başkanları varsa bizim konferanslarımızı dinlemiş kardeşlerimiz birçoğu. Şu anda Ankara'ya biz gittiğimiz zaman şu andaki arkadaşlarımız dışarıda böyle beklerken biz o makamlara çok rahatlıkla böyle elimizi iterek girecek potansiyelimiz var, pozisyonumuz var. Yani bunların bir alacağı yerde biz 100 alırız Allah'ın izniyle. Niye? Biz Ankara'da değerli ben 10 yıl 2009, 2004'te AK Parti ilk 5 sene çalıştım. Derin deşarj 10 trilyon lira. Ben onu oradan aldım, onlardan aldım. Ve Araklı'mızda birçok noktadaki dosyalarımızı biz o insanlardan aldık. O iktidardan aldık. Bu konuda bir sıkıntımız olmayacaktır. Hiçbir sıkıntımız olmayacaktır. Aksine tekrar diyorum, bunların aldığının 10 katını alacağımızın ben Araklı halkıma garantisini veriyorum. Niye? Bunlar konuşamıyorlar. Bunlar gidiyorlar milletvekili bakanın karşısında titriyorlar. Biz titremeyeceğiz. Araklı halkının hakkını bakanından da vekilinden de söke söke alacağız Allah'ın izniyle. Ve ben inşallah seçimden sonra öyle vekillerle vekillere değil bizzat başbakanla görüşmeye gideceğim Allah'ın izniyle. Ve inanıyorum Sayın Başbakan beni bir saat dinlesin. Gerek Turup konusunda büyük bir projemiz var Turup'ta Allah kısmet ederse. Gerek sahil projem konusunda, çünkü Turup turizm alanı ilan edilmiş benim dönemimde. Turizm alanı olan bir yere Turizm Bakanı'nın fonlarından yatırım yapma zorunluluğu var. Ve artık Turup çöp olayı bitmiştir Allah'ın izniyle. Hele Turup'un çöp olayı bitmesi Ümit Başkan'la geldiği zaman bu kesin perçinleşmiştir. Yani Turup'un çöpten çıkmasının garantisi Ümit Başkan'ın seçilmesidir Allah'ın izniyle. Sahil projemiz var Allah kısmet ederse ve Pazarcık turizm alanıdır. Bu konularda projelerimize birlikte işte bu Araklı'lı olup da şu anda ülkemizin birçok yerinde olan kardeşlerimizle temas kurarak buralara alacağımız projeyle birlikte Ankara'ya gideceğiz. Ekibimizle birlikte. Giderken de AK Parti İlçe Başkanı yanı olacağım. Demin diyordum bana Mustafa hazırlan diye. Giderken Trabzon Büyük Başkanı Orhan Bey'le geçen Orhan Gümrükçü'yle beraber, Orhan abiyle beraber 4 saat arkada oturduk. Tam 4 saat. Takriben 10 gün önce, 15 gün önceydi.
Yani biz el ele vererek Araklı'mız için Allah kısmet ederse devletin bütün imkanlarını Araklı'mıza akıtmak için gücümüz ne gerekiyorsa ortaya koyacağız. Araklı halkı da beni tanır. Dediklerimizin arkasında durduğumuzda iyi bilir. O bakımdan biz bu konuda rahatız. Hizmet noktasında İktidar Partisi bizim hiçbir sıkıntı olmayacağı gibi aksine İktidar Partisi'nin Araklı'ya yapacağı şu anki hizmetlerinin 10 katını biz bizim dönemimiz alacağız Allah'ın izniyle.
Ne? Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Eklemek istediğiniz varsa bir iki cümle alalım.
Ben şunu ifade edeyim, o zaman söyledim. Allah kısmet ederse biz halkla idare edeceğiz. Bunu her zaman söylüyorum. Bir, bütün köy muhtarlarımız bizim sağ kolumuz olacaklar. Adeta bizim meclisimiz olduğu gibi muhtarlarımız da bizim meclisimiz olacaktır. Yani bizim nasıl belediye meclisi varsa muhtarlarımız da bizim en güçlü meclis üyelerimiz olacaklardır. Muhtarlarımızla birlikte bütün köylerdeki eski tabiriyle mahallelerdeki hiçbir sıkıntıyı, sorunu atlamadan her köyümüzün, mahallemizin bir dosyasını hazırlayarak bu dosyaya o köylerimizin soyundan, yolundan bütün sosyal sıkıntılarına kadar her bütün sıkıntıları yazarak ve Allah'ın izniyle o sıkıntıları, dosyayı gözümüzün önüne kaçırtmadan adaletli bir şekilde, adil bir şekilde hiçbir muhtarın hakkını başka muhtara yedirtmeden Allah kısmet ederse ve yapacağımız toplantılarla birlikte Araklı'mızı hizmet boğmuş olacağız. İki, Gençlik Meclisimiz her köyden, her mahallede bir gençliğimiz olacak. Gençlik Meclisi kurarak Araklı'daki huzursuz ortamı nasıl kaldırırız diyerek gençlerle birlikte inşallah Araklı'da bir şahlanşaya kaldıracağız. İmamlar Meclisi ile birlikte manevi bir altyapıyı oluşturacağız. Hanımlar Meclisi'ni kuracağız. Her siyasi partiden 3 tane hanım bu meclise sokacağız. Yani kucaklayıcı bir meclis olacak Allah kısmet ederse. Ve bu meclislerle birlikte biz her ay elimizden geldiğince, yani olmadı oldu 3 ay 2 ay sonra ama mutlaka düzenli bu meclislerimize toplanarak Allah kısmet ederse bunun da üstünde halk meclisleriyle birlikte Araklı'yı halkıyla idare eden bir belediye profili inşallah ortaya koymuş olacağız. Bir de tabii ki şu düşüncemiz var. Araklı'mızda bir kültür merkezi düşünüyoruz. İçerisinde amfitiyatrosu, nikah salonu, düğün salonu, işte VC'si, mescitleri olan çok güzel bir kültür merkezi projemiz var. Şu anki bizim düğün salonumuz eskiden güzeldi ama şimdi gelişen bir Türkiye'de, gelişen bir dünyada artık o güzelliğini ortaya koruyamış oluyor diye. Bakın şimdi bir de şu olay, ihale alımlarımız
Evet.